Saata, dünyanın en çok ilk saata düşen oğlu. Balaca uşaq.
Sağ ol qardaş, Allah canını sağ eləsin. Bax, bax qalmış. Bax, nə hepsi var. Bax, dal oturur. Ha? Bax, nə dal oturur.
Gel gel. Mestan. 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 Gel gel gel. Gel. Gel oğlum. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Kızım gel. Kızım gel kızım. Kızım gel Mestan. Neyse. Allah Allah. Şurada da arkadaşlar ben babayla geldim. Arkadaşlar biz şimdi ev turu yapıyoruz. Bu pişik başın Benim başım beyazı bu pişik. Bunun yanında belə gedirəm. Hoppa. Anar Bey'in maşını. Sonra Arkadaşlar şimdi bu onun adı ne? Bu işte onun adı ne? Bu baseni. Arkadaşlar benim yayda çimdiğim baseni arkadaşlar. Arkadaşlar yok mu? Allah araba ben çok. Şurada var vallahi billahi burayı şöyle. O neredeydi ya? Nerede? Şurada bir eğlencemiz var. Çok ses çıkardığını kabul ediyorum. Arkadaşlar bu da benim yerlenceğim. Arkadaşlar küçük olduğum için yerlenemiyorum. Senin için babam aldı. Oh eskiden bu yerlenceyi babam bana alınca 2016 yılında almış ya babam bana bu yerlenceyi. Baba olanda. O vakti ne güzel günler idi. Keşke o günlere qayıtabilseydi. Eski günler mazide kalmış. Neyse arkadaşlar burada bayağı bir canımız kısa ama ağlayacağım. Şu an biraz gözüm yaşarıyor. Ben şöyle çekeceğim şuradan. Çekeyim evet. Burada bizim bağımız var. Ne kadar orada patlıcan. Bak şuraya yeşilmiş bile. Karaloklar yetişiyor arkadaşlar burada. Arkadaşlar burada karaloklar yetişiyor. Arkadaşlar şurada karaloklar yetişiyor. Ama şu an yetişmemiş. Bakın. Bakın bakın bakın. Daha da yaklaştır bak. Karaloktu bunlar hele. Balacık balacık karaloklar da hele yetişmiyor. Neyse başka size meyveler de göstereceğim ben. Mesela arkadaşlar şurada bizim bir kent arabamız var ya. Eski günlerde kullanırdık. 4 yaşında, 3 yaşında, 5 yaşında. Arkadaşlar bunları da çok kullanıyordum ya. Böyle böyle ileriye dala aparmak benim çok hoşuma gidiyordu. Her zaman da şu boşluğa düşürüyordum ben ya. Hatırlıyorum. Gizli gizli giriyordum. Şunu oynatıyordum ya annemle babası. Annemle babamla gizli gizli. Mestan yok koşun yok. Mestan özledim.
Arkadaşlar bir de buraya gelin ya. Yaklaşın. Yaklaşın. Bakın. Dikenli, bu bir maceradır. Bu dikenli otlar var. Ve şu kuzuyu kurtaracağız. Şuraya para atıp kumbara olacak. Şuraya para atıp kumbara şu an. Ay şunu böyle bir yapalım. Kuzum var şurada. Kuzum var. Meslanım benim. Ya bunlar kuzu. Arkadaşlar ya yakında bunun tüklerini kırkacağım ya. Isırdı. Bakın arkadaşlar, şurada da kurt, şurada da kurt yapmış. Şimdi o kurtlardan da intikam alacağım. Şurada kurt çizmiş. Öldüreceğim o kurtu. Arkadaşlar şuradan basketbol oynuyorum. Yine bir şurada. Şurada garajımız. Garajımız gördüğünüz gibi bir tane daha babamın arabası var. Hop. Başka nereye gösteremedim. Şu hündür olan ev bizim evimiz. Şu an ev babamın evi.